Merhaba arkadaşlar. Bugün İpek'le size yeni oyuncağımızı tanıtacağız.
Ba bardak oyununda çok güzel şeyler var.
Nedir adı? Nedir adı tatlım?
Bar bardak oyunu.
Anlamadık. Bardak oyunu. Evet, evet arkadaşlar, bu çok güzel bir kutu oyunu. Adı da bardak oyunu.
Kart
Nasıl oynanıyor peki İpekciğim?
zile basıyorsun. Kim kazanırsa zile basar.
Ha, kazanan zile basıyor. O da oyunun galibi oluyor.
Burada da burada da kartlarımız var.
Kartları da var oyunun. Evet, o kartlara bakarak bardakları belli bir renk sırasına mı diziyoruz İpekciğim?
Evet.
Hmm, o halde ben de anlamışım bu oyunu. Hadi kutusunu aç ve göster bize o zaman. Öncelikle neleri var oyuncağımızın, oyunumuzun? Böyle bir zili var arkadaşlar. Başka başka. Bu oyun nasıl oynanıyor onu anlatıyor. Başka? Kartları. Evet, oyun kartları var. Bu kartlarda evet çeşitli varlıklar var.
Bak a aynı kart, aynı.
Bu varlıkların renklerinin sıralamasına göre biz bardakları sıralayacağız.
Yeşil.
Değil mi İpekciğim?
Evet.
Sonra da bunu ilk başaran zile bu şekilde basacak. Böyle çeşit çeşit kartlar geliyor İpek'ten. Hepsinde de bardakların renklerinde olan varlıklar uygun bir sıralamayla sıra, sıralanmışlar.
Yine fil şey çıktı.
Evet, tamam, tek tek mi çıkarıyorsun kartları? Hadi bakalım, gelsin bütün kartlar.
Aynı şey çıkar mı diye buradaki.
Bütün kartlarımızı böyle. Ayrıca bu oyunun üç şekilde farklı oynanışı var. Biz birinci şeklini oynayacağız, basit olanını. Çünkü henüz yeni alışıyoruz bu oyuna.
Yani kolay, çok kolay.
Evet, biz birinci şeklini oynayacağız. Ayrıca böyle renkli renkli de bardaklarımız var. Mesela bu kırmızı bardaktan kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altışar tane bardaklarımız var.
Ondan bir lazım.
Ayrıca böyle siyah bardağımız da var. Bu oyun kaç kişiyle oynanıyor İpekciğim?
İki.
İki. İki kişiyle de oynanıyor ama altı kişiye kadar da oynanabiliyor. Biz iki kişi olduğumuz için bugün ikimiz birlikte oynayacağız. Her renk bardaktan birer tane almamız gerekiyor. Ve görüyorsunuz İpek şu an bardakları çıkarıyor ikişer tane. Çünkü biz şu anda sadece iki kişiyiz. Evet, mavi, sarı, siyah, kırmızı ve yeşil. Tamamdır. Bardaklar da hazır. Hmm, İpek bu oyunu bayağı kavramış.
Benim ve kendi bardaklarını yerleştiriyor.
Arka
Kartlar da hazır.
zil ortada olması lazım.
Evet.
Biraz yakınlaştır.
Hadi o halde yakınlaştıralım.
Bak.
Ah, siyah bardaklar kaçtı.
Ve o zaman
Ben kendi siyah bardağımı aldım.
kırmızım da burada.
Evet arkadaşlar, bardaklarımızı yerleştirdik. Kartlarımızdan da ilk oyuna uygun olanlardan seçtik.
Şimdi kim kaz
Böyle onları da buraya bırakıyorum çekmek için.
kim kim kazanırsa kim kazanırsa bu zile basacak.
Oynamaya başlayacağız. Ne yapacağız, ne yapacağız? Kim kazanırsa
Kim kazanırsa bu zile basacak.
zile o şekilde basacak. Tamam. Daha doğrusu kim kazanırsa değil, kim ilk önce yapmayı başarırsa, değil mi İpek'ciğim? Bu kartlarda çıkan ee, sıralamayı kim daha önce yapmayı başarırsa.
Ö- önce kuş yapacağız.
Kuş mu yapalım ya da istersen karışık olsun. Seç bakalım bunların içinden bir tane. Ve onu yapalım. <laughs> İpek kuşun çıkmasını istedi. Tamam. Tamam o halde. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Hemen bunu bakalım nasıl yapacağız. Evet, harikasın. İpek çok hızlı. Ben daha henüz adapte olamadım oyuna. Kuşun en altta mavi var.
Şu
Sonra kırmızıyı yerleştiriyoruz.
i i i şey.
Sıralama o şekilde. Sonra
Sarı. Kırmızının üstüne sarı.
sonra hmm, sarı.
Şimdi siyah.
Oo, inanmıyorum İpek. Harikasın, ilk sen oynadın. Ben oyuna adapte olana kadar sen hızlı bir şekilde oyunumuzu ilk kartını tamamladın. Aferin sana İpek. Tamam o halde bir kart daha seçelim. Bu defa ben başaracağım.
Ben başardım.
Hayır, ben başaracağım. Bu defa ben başaracağım.
Başaracağım.
O halde ikinci kartımız. Hangisini çektim bakayım?
Aa, kitap. Çok kolay.
Aa, üst üste dizilmiş kitap. Tamam o halde onu da ortaya bırak İpekciğim. Şöyle buraya bırakır mısın? Ben de görmek istiyorum. Hmm, tamam. Önce sarı, sonra mavi, sonra siyah. Ya <laughs> harikasın. Yine sen başardın. Olmaz ama ya. Benim canım sıkılmaya başladı. Neden ben yapamıyorum? Hadi bir daha yapalım.
Hiç işte.
Sabırsızlanıyorum kazanmak için.
Çok zor olanı bulmam lazım.
Tamam, bu kitapları da alıyorum. Bunu da yaptık. Bakalım bu defa neyi yapacağız?
İki, ikimiz kazanırız.
Hmm, fırçalar.
İkim, ik, ikimiz de.
Tamam inşallah bu defa e, bardakları yan yana mı bırakacağız İpekciğim?
Evet.
Wow, tamam o halde. Başlayalım.
Dur bir dakika.
Neden?
Mavinin yanına şey.
E, e, şey bak öyle değil bak.
Hı. Nasıl?
Öyle.
Tamam işte ben de onu söylüyorum. Yan yana üst üste değil bardaklar. Hadi başlayalım o zaman. <laughs> Sen önce bardaklarını hazırlamalısın değil mi? Doğru. Ben de hazırladım. Sen de hazırladın bardaklarını. Hadi başlayalım. Başlayalım mı?
Evet.
Tamam o halde. İpek sanki orada gizli gizli. Hayır <laughs> olmaz. Olur mu? Önce bardaklarımı dizeceğim sonra yapacağım dedin, beni kandırdın. Meğer o sırada sen oluşturmaya başlamışsın bile. Hayır, bunu saymıyorum. Tamam, bunu eliyorum. Yeni bir kart seçiyorsun İpekçi.
K.
Kuşu da yapmıştık. Alıyorum kuşu. Nedir o? Göster bakalım.
En zoru.
Ha, bu bir filama. Hmm, bayraklar yan yana asılmış.
En, en zoru.
En zoru mu? Tamam, şöyle ortaya bırakır mısın lütfen? Ben de görmek istiyorum. Tamam, başlıyoruz.
Şey, yeşil şey.
Hadi bakalım. Bu defa ben başaracağım.
Bir dakika. Her şey. Evet, kırmızı.
Dur, kafamı karıştırma. Evet, bu defa da ben başardım. Yaşasın. Sonunda ben de kazandım. İşte arkadaşlar, ta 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 tam. Yeşil, kırmızı, sarı, siyah, mavi. <laughs> Nasıl? Bu defa da sen kaybettin İpekciğim. Ne yapalım? Kaybetmek de var, kazanmak da var. Hadi bir defa daha yapalım. Sen bardakları tekrar yan yana diz bakalım. Aç, açman lazım bardaklarını öncelikle. Bu defa da İpek çiçekli olanı seçmiş. Başlayalım mı? Hadi başlayalım o halde. Mavi, siyah, yeşil. Hmm. Oo. <laughs> İpek, sen çok hızlısın. Ben asla senin hızına ulaşamıyorum. Aferin sana. Bravo. Bir daha mı yapalım? Tamam o halde bir kere daha deneyelim. Ama benim bardaklarım hazır. Senin bardakların üst üste kalmış İpek'cim. Bardaklarını hazırlar mısın? Ama karttaki şekilde değil. Kopya çekmek yok. Sonradan. Hadi o halde üç, iki, bir, sıfır başlayalım. Mavi. Sonra siyah. Sonra nedir? Siyahtan sonra
Hay bak kırmızıyı.
ha, kırmızı. Aa, senden kopya çekiyorum o zaman. İkimiz aynı anda <laughs> bitirdik ama öncesiyle ben bastım. Yaşasın. <laughs> Yaşasın.
Ben de bak.
Evet arkadaşlar, biz bu kutu oyununu çok sevdik. Oynamaya da devam ediyoruz. Şimdilik vedalaşıyoruz. Yeni etkinliklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.